Arkadaşlar merhaba. Bugün size göstermek istediğim bir şey var. Benim oğlumun odasında pimapen camlar biraz fazla hava alıyordu. Daha sonraki bir ustadan öğrendiğim kadarıyla bu pimapenlerin yazlık kışlık modları var. Bunu ben öğrenmişken sizlerin de öğrenmesini istedim. Belki ihtiyacınız olur. Bence muhakkak olur çünkü bu aralar havalar bayağı soğuk. Neyse hemen konuya gireyim. Bu pimapenlerin yazlık kışlık modları var arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şimdi şurada görmüş olduğunuz, şurada karşılığı tutan kitleme aparatında bir çentik var. Görüyor musunuz? Tam şurada. Bu çentiği bu tarafa doğru çevirdiğinizde, yani kapı penceresinin iç kısmına doğru çevirdiğinizde kışlık moda, sola doğru çevirdiğinizde de yazlık moda gelmiş oluyor. Yani şöyle bir dörtlük alyan buluyorsunuz. Şöyle bir şey. Dörtlük alyanı şuraya takabiliyorsunuz. Taktığınızda, çevirdiğinizde bu şekilde yazlık mod. Tam aksine çevirdiğinizde de kışlık moda geçiyor. Bakın kendini geriye doğru çekti. Bu da kapanırken pencerenin daha çok kendini çekmesini sağlayacak. Bu da büyük bir ihtimalle bütün hava akışını kesecektir. Hava akışını kesmesi demek evinizin daha sıcak olması demek. Bu açıdan bu videoyu çekip paylaşayım dedim. Belki faydalanacak arkadaşlar vardır. Şimdi hemen deneyelim isterseniz. Bu arada videoyu yalnız çekiyorum. Zorlanıyorum, kusura bakmayın. Bakın. Evet. Şu an tamı tamına bütün her yerini öptü. Yani yapıştı diyebilirim. Herhangi bir hava sirkülasyonu yok. Yani bunu yapıp bu şekilde kışlık moda alabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde havalar soğuyacak. Yazın da yazlık moda alabilirsiniz dostlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Takip ederseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.